Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. E, bugünkü videomuzun konusu eril dişil açılımı olacak. Kolektifteki eriller ve dişillerin e, şu an gündem, kalp, e, düşündükleri konularla ilgili bir açılım yapacağız. Şimdiden dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, deste seçmeli bir açılım olmayacak çünkü kolektifte bir enerjiye bakacağımız için. Siz buraları ilerletebilirsiniz. E, çünkü kart seçimlerim uzun sürecektir büyük bir ihtimalle. Çünkü bayağı bir seçim yapacağım. Erillerle başlayacağız. Şöyle. Şöyle hemen devam edelim hızlıca. Evet. İlk önce erillere bakacağım. Sonra dişilere bakacağım arkadaşlar. Çünkü bayağı bir kart seçimi yapacağım için video ortadan başlayacaktır büyük bir ihtimalle. Evet, ilk erillerden başlıyoruz. Bakalım erillerin kalbinde şu an neler oluyor, neler bitiyor. Şöyle aldığım erillerin kalbiyle başlayalım. Evet, erillerin kalbinde kılıç onlusuyla başladık arkadaşlar. Eriller bayağı e, zor bir süreçte kalp olarak. Evet. Evet. Şimdi e, teker teker açacağım ama ilk önce kalple başlamak istiyorum ben. Erillerin kalbinde bir kılıç onlusu enerjisi var. Eriller çok berbat bir durumda. Yani duygusal olarak eriller, ben e, çok dipteyim. Hiçbir şekilde önümü göremiyorum. Çok yara aldım. Geçmişteki yaralarım tekrar aklıma geliyor. Korkularım aklıma geliyor. Ay kartı çıkmış. Eriller hem korkuyor hem de e, çok dipteler. Yani kolektifteki eriller yaşadıkları ilişki olabilir.
Yaşadıkları süreçle ilgili kalbinde çok büyük bir sıkıntısı var ve eriller gerçekten duygusal anlamda şu an bir yük kaldırabilecek, bir ilişki sorumluluğunu kaldırabilecek enerjide değiller. Çünkü ben burada ay kartıyla hem korkan hem de yara almış bir insan enerjisi görüyorum. Ee, endişe kartı da çıktı. Zaten erillerde çok yoğun bir endişe var. Ee, yaşadıkları sıkıntılarla alakalı. Para ikilisi erillerin şu an gündeminde kalp enerjisi olarak şu var. Ee, parayla ilgili bir e, düşüncesi olabilir. İki kişiyi düşünüyor olabilir aynı anda. E, ya da şöyle bir enerji de olabilir. İşte sosyal çevresi, yaşadığı ilişki, işte sosyal statüsü, aşkı. Yani böyle erilin endişelendiren ve zamanında mücadele ettiği, egosal olarak mücadele ettiği kişi ya da durum her neyse erili bu hale getiren durum o yani. Şimdi arkadaşlar burada siz daha iyi hikayenizi bileceksiniz. Eril zamanında e, biriyle çok mücadele etmiş ve bu mücadelenin sonunda kendi zararlı çıkmış ama e, tekrar e, bu kişiyle alakalı bir dengeye oturtturamıyor. Eril'in şu an kalbinde iki kişi de olabilir arkadaşlar. Yani ben burada ikilik enerjisi de çok alıyorum. Belki ilişki yaşadığı başka bir insan var ama geçmişteki insanı da düşünüyor olabilir. Bu böyle bir enerji alıyorum ama gündem kalpte bunu gördüğümüz için gündem zihne de bu yansıyacaktır. Orada da bakarız. Kader çarkı eriller e, bir şeyleri zamana bırakmış, ilahi adalete bırakmış. Zaten ilahi adalet işleyecektir. Benim bir şey yapmaya gerek yok. Ben zaten harekete geçemiyorum. Özgüven eksikliğim var dedi. Eriller şu an arkadaşlar hareket enerjisinde bence kalp olarak bir şey yapabilecek modda değiller. Çünkü duygusal anlamda çok büyük bir sıkıntı var. Ağlatılmış da olabilir eriller ya da terk edilmiş. Kimi seçmişlerse artık bu para ikilisinden bir kazık yemişler yani. Kader çarkı burada ilahi zamanlamaya güvenen ve zamanla olacak şeylere inanan. Ben bir şey yapmasam da zamanla zaten bir şeyler olacak diyor. Yoldaki ışık ve hava sekizlisi. Hava sekizlisi zaten hareket etmeyen bir enerji. Ben hareket etmesem de zamanla zaten gelmem gereken noktaya geleceğim diyor ama çok yorgun. Ben burada aşırı derecede kendimde bile bu enerjiyi hissettim nedense. Ee, böyle yorgun, iki kişi arasında kalmış, zamana yayılmış bir durum görüyorum Eril'de. Evet, e, zihnine bakalım Eril'in. Kılıç altılısı. Hmm, evet. Arkadaşlar eriller e, bir sıkıntısı kesinlikle var ama bunu Şurada da evet kesinlikle bu, bu konuda bir sıkıntısı var. Eriller e, şu an bir uzaklaşma enerjisindeler. Bulunduğu ortamdan, yani şu an bulundukları ortamdan uzaklaşmak istiyorlar. Çünkü e, eriller yeterince olgunlaşmamışlar arkadaşlar. Yani burada şöyle bir enerji alıyorum. Zamanında, bakın zamanında terk edil, yani terk etmiş olabilir bu kişi. Dişili terk etmiş olabilir, dişili başka biriye tercih etmiş olabilir. Ya da sosyal statüsünü, paraya önem verip işte ben para öncelikli olsun sonra duygusal hayatıma yönelirim gibi düşünen bir eril varsa burada, ve bence var. Ee, hayatındaki değer kavramını değiştirmiş. Hayatındaki değer kavramını. Her şey para değil. Her şey para değil. Ben bu kadar söylemek istiyorum. Bunu anlayanlar anlayacaktır. Eril'in gündem zihninde e, büyücü kartı, arzu ve ateş onlusu. Bakın gene onlu bir kart ve gene yorgunluk kartı. Eril e, bir şeyleri değiştirebilecek gücünü kendinde bulmaya çalışıyor. Hayatında istediği ve arzu ettiği şeyler konusunda yeterli gücü olmadığını düşünüyor. Ateş onlusu, ben ne yaparsam yapayım önümü göremiyorum. Şu an hareket edemiyorum. Ben de o güç kuvvet yok. Keşke geri, keşke biri gelip beni bu durumdan çıkarsa. Dişile de diyor olabilir bu mes- mesajı. Eril'in arzu ettiği şeyler e, iyileşmek. Yani zamanında eril tercih ettiği konularda bir kazık yemiş. Neyi tercih ettiğini bilmiyorum ama burada tercih ettiği, e, işte korkusuna yenik düştüğü, ay kartı da çıktı. Korkusuna yenik düştüğü herhangi bir konuda istediği sonucu alamamış. Bu kadar net söylüyorum bunu. Erillerde değnek üçlüsü gelecek odaklı düşünmeye başlamış. Geleceğimde ne yaşayacağımı bilemiyorum diyor. Evet, ateş altılısı ama bir zafer kazanma isteği de var ama eril şu modda. Hani ne yaşattım ne gördüm. Ben ettiğimi buldum der gibi bir modu var yani. Hani değnek üçlüsü hareket enerjisinde değilim. Olayları takip ediyorum, izliyorum. E, dişile karşı bir hamle yapsam mı, yapmasam mı? İşte gidersem sorum, e, sorumluluk almak zorunda kalacağım. Ateş altılısı da burada. Zafer istiyorum yani. Şu moddan zaferle ayrılmak istiyorum. Eril'in gündem zihninde bir şeyleri iyileştirebilecek bir insana ihtiyacı var. Dişile ihtiyacı var büyük bir ihtimalle ki bunu dişilerde daha net görürüz. Şimdi gündemde ne düşünüyor peki? Joker, İmparatoriçe. Arkadaşlar dişile ihtiyacı var dedik, İmparatoriçe çıktı. Ne tesadüf. Şeytan, İmparator, İmparatoriçe ruh eşlilik kartları. Evet. Joker, eril'in moduna bakın arkadaşlar. Ben yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Şu kılıç onlusundan Şu modda yeni bir başlangıç yapmaya hazırlanıyorum diyor. Ama o kadar da perişan olmuş. Erillerde bir perişanlık, hani böyle ne ettim ne buldum der gibi bir. Kendi kendini kabullenmiş. Bu zamana kadar eril neyi kabullenmediyse onu kabullenmiş. Dişilin gücünü kabullenmiş. İmparatoriçe. O her şeyi güçlendiren, beni iyileştiren bir insandı. Ben ona nasıl yanlış ya? Bakar mısınız moduna? Ben söylemiyorum, kartlar söylüyor yani. Yeni başlangıç yapacak ama elleri gözleriyle kapatmış. Gündemde sıkıntı büyük yani. Şeytan kartı, yalan, hile, hurdakarlık. Ee, İmparator, güçlenmem lazım. Benim bir şeyleri düzeltmem için güçlenmem lazım. Ee, şu an eril biraz böyle kişisel zevklerine, alkole kendini vermiş olabilir. Ya da şöyle nasıl diyeyim size? Belki hayatında biri varsa bunu çözümlemek istiyor olabilir. Yani düşündüğü başka bir kişi enerjisi de var olabilir dedi. Şimdi partnerinizin hayatında eğer biri varsa bu kişiyle alakalı da böyle bir, hani nasıl derler, bir seçim yapma aşamasına gelmiş olabilir. Partnerinizin şu anki enerjisi, yani dişil erillerin şu anki enerjisi çok kötü bir enerji. Onu söyleyebilirim. Ağır bir enerji. Kupa altılısı, geçmişe özlem, merhamet, toprak sekizlisi. E, eriller e, toprak sekizlisiyle de anlatıldığı gibi geçmişte yapmadıkları e, ve ilgi göstermedikleri kadına, dişile karşı artık hareket. Ben bir şeyleri çabalamak zorundayım. Ben bu işe zaten çabalamadığım için geldim diyor. Ben bu kadar nasıl dibi gördüm onu da anlamıyorum diyor bence. Merhamet kartı ile beraber adil olmak zorundayım diyor. Arkadaşlar şimdi kısaca netçe toparlamak gerekirse diş erillerin e, gündeminde şu an e, gerçekten bir sıkıntı var. E, bir aldatılma, bir hilekarlık görmüş olabilirler. E, buradan ne kadar kurnaz ayrıldıklarını, yani ben böyle bir kurnazlık enerjisi de alıyorum. Stratejik başladıkları işten çok kötü ayrılmış olabilirler. Dişillerin, e, erillerin gerçekten dişillere ihtiyacı olabilir şu an. Hani yeşil ışığa ihtiyacı var. Bir şeyler düzeltilecek bir, hani büyücü enerjisindeki bir dişile ihtiyacı var. Hani bir şeyleri iyileştirebilecek. Şimdi hemen dişillere, hemen dişillere bakıyoruz. Kamerayı ayarlamak zorunda kaldım arkadaşlar. Biraz kaydı çünkü yeri olarak. Hemen dişillere bakalım. Eriller biraz düşük bir modda. Dişiller nasıl? Evet. Buralara geçebilirsiniz.
Evet, hemen dişillerin kalbiyle başlıyorum. Duygusal hayatta dişiller nasıl? Hmm, kupa üçlüsüyle başladık. Aferin size dişiller. Çok güzel. Aferin. Hı. Dişiller de akıllanmış. Dişiller kupa üçlüsüyle başladı duygusal hayatta. Dişiller tamam, olmazsa olmaz. Artık ben ee, arkadaşlarımla eğlenmek, gülmek istiyorum. Tamam, ben hak etmediğim değeri gördüğüm için benim aklım başıma geldi diyorsunuz siz. Ben e, bana yapılan stratejinin farkındayım diyen bir dişil var burada. Ben istediğimi elde edemedim. Evet, olabilir. Tamam, belki istediğim modda değilim ama en azından sensiz de mutlu olabiliyorum diyor dişiller. Dişiller kılıç kraliçesi. Kalpte kılıç kraliçesi. Sen gelmezsen gelme. Ben de artık seni istemiyorum. Çok güzel bir restleşme. <laughs> Burada e, dişillerin mantığı devreye sokması. Artık ben aptal yürekli değilim. Bakın burada çok saf niyetli bir kişi vardır. Sen saf niyetimi suistimal ettiğin için ben bir kılıç kraliçesi oldum. Artık gelsen de mantığıma uymayacak bir ilişkiye başlamam. Çok güzel. Aferin size dişiller. Kupa onlusu. Evet, e, mutlu, uzun soluklu bir ilişki istiyorum. Ama beni gerçekten isteyen kişiyle. Bakın siz hayatınızda gerçekten sizi mutlu edebilecek, sizi iyi tanıyan, e, dişillerde bu çok var. Bu enerjiyi alıyorum. Hayatında onu kaldırabilecek, disiplinli, mantıklı, işte nasıl diyeyim böyle kafa yapınıza uygun bir ilişki istiyorsunuz anladığım kadarıyla, kadarıyla dişiller. Dişillerin zihnine de bakalım bir. Sanki dişiller böyle bir e, şey olmuş gibi ama evet. Haksızlık yaptınız bana diyor dişiller. Aşıklar kartı. Wow.
Evet, dişiller diyor ki adalet istiyorum. Yani zihninde ben oturup çok düşündüm ve bana haksızlık yaptığını düşünüyorum. Bana hep küçük adımlarla geldi. Hak ettiğim şekilde gelmedin ve ben artık farkındaysan aydınlandım. O eski ben değilim. Bakın siz zaten bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Dişillerde önceden bu mod çok vardı. Yani aptal yürek, biraz böyle saf niyet, iyi niyet e, erillere sökmüyor arkadaşlar maalesef. Burada erilleri kötülediğim için söylemiyorum. Sadece eriller e, adil davranmak, e, alma verme dengesini oturtturmanız için biraz kılıç kraliçesi olmanız gerekecek. Yani gerekiyordu. Dişiler bunu başarmış. Tebrik ediyorum. Adil davranmadın diyen bir dişil var gündem e, zihninde. E, aşıklar kartı, hava dokuzlusu ve taklit. Evet, ben gerçek aşk istiyorum. Gerçek aşk istiyorum. Bu konuda da zaten yeterince sıkıntım var. Yani geceleri bu konuyu düşünüyorum. Bu konu üzerinde çok düşündüm. Çok sorumluluğum, çok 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 depresyon geçirdim. Çok monoton bir hayatım var. Ama ben gerçek aşk istiyorum. Ne olursa olsun şu üzüldüğüm günlerin hesabını, e, mükafatını alacağım bir ilişki istiyorum. Bu sen ol olma yani. Ben yol ayrımına geldim zaten diyorsunuz. Kader çarkı ama doğru kişiyle ve doğru zamanda. Sen doğru kişi misin? Artık ben bunu biraz e, nasıl derler e, düşünüyorum. Hani doğru kişi tamam artık doğru kişi değilsin. Bunu gayet net anladım diyen bir enerji var. Dişiller biraz e, yani böyle mantığı devreye sokmaya başlamışlar gibi. Ben doğru kişiyle doğru zamanda birlikte olmak istiyorum. Ama sen doğru kişi olmayabilirsin. Bunu bize ilahi zaman gösterecek diyor dişiler. Artık her şeyi zamana bıraktım. Benim bir şey yapacak gücüm de yok. Zamanında <clears throat> pardon. Zamanında dişiler galiba büyük bir ihtimalle böyle konuşamadıkları konular da var. Zamanında bana yapılan adaletsizliği ben zamana bırakıyorum diyorsunuz. Çok güzel dişiller. Tebrik ediyorum. Evet, gündemde dişillerin düşündüğü nedir? Dişiller kılıç kralı, e, erillerin de en az dişiller kadar mantık çerçevesinde ilerlediğini dişiller biliyor. Sen diyor, bana diyor yanlış yaptın. Diş, dişiller erillere diyor ki sen bana yanlış yaptın. Çekip gittin, bir hamle yaptın. Sözde bir hamle yaptın. Ama sen kendini başka bir mücadelenin içine attın aslında. Benden kurtulayım derken sen düşüncesizce dile getiren gerçekler diyor. Bakın şurayı bir okuyabilirsiniz. Sen düşünmeden hareket ettin.
Sen her zaman bana bu şekildeydin. Sevgini vermeyen şekildeydin ama sen kendini başka bir mücadeleye attın diyen bir dişil var. Dişiller gayet iyi farkında erillerin hayatında bir sıkıntı olduğunu. Dişiller asılan adam, nihai kaza ve ateş onlusuyla ben bazı şeyleri bilerek beklemeye alıyorum. İstesem hareket edemez miyim? Adama bakın arkadaşlar, istese dişiller hareket edebilir. Sen zamanında askıyı alırsan ben de askıyı alırım. Ben az buz bir şey yaşamadım. Sonuçta hiç beklemediğim bir anda, beklemediğim bir sorumlulukla ateş onlusu, bütün sorumluluğu, bütün sürece üstüme yüklendi. Ben de askıya alırım. Hareket etmem. Önümü görmek için, önümü görmek için zorlamam kendimi. Dişiller bunu söyle. İçimden bunları söylemek geliyor arkadaşlar nedense. Dişiller böyle ben artık sorumluluk alabilecek bir evrede değilim diyorlar. Dişiller gündemde bir fırsat kolluyorlar. Değnek ası. Şöyle göstereyim. Değnek ası ve dişiller ben her şeyi yapabilecek güce geldim. Sen kendini kurtarmaya bak. Ben hayallerimi, isteklerimi gerçekleştirebilecek güce geldim. Senin ben bu şekle gelebileceğini düşünmüştüm diyorsunuz. Dişiller bir şey fark etmiş. Eril'in yaptığı hamlelerin erile daha fazla yük olacağını düşünmüş dişiller. Ama ben bir şeyleri iyileştirmek, kendimi iyileştirmek, adadığım, kendimi adadığım, isteklerimi adadığım süreci iyileştirebilecek gücüm var. Ben ilahi kanaldan da bir el bekliyorum aslında. Hani gerçek aşkı yaşamak isteyen bir dişil vardı burada arkadaşlar. Zamana bıraktım. Zaman zaten bana bir fırsat sunacak. Hani istesem de istemesem de bana bir fırsat sunulacak burada. Çünkü dişil artık şunu düşünüyor. Yani şunu göstermek istiyorum. Ben kılıç kraliçesiyim. Artık o işte duygularına yenik düşen, beklemeyi seven biri değilim. Ne mücadele etmem gerekiyorsa edeceğim artık. Bunun önüne geçemeyecek bir evre olduğunu anladım diyor dişiller. Evet, dişiller de bu şekildeydi arkadaşlar. Eriller ve dişillerin e, kolektifteki enerjilerine baktık. E, ben çok beğendim açılımı. Siz de beğendiyseniz aşağıya beğen, beğenme tuşuna basabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.